Yeniden merhaba. Kanalımıza videomuza yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte BİM ve A yüz bir'den aldığımız atıştırmalıkları karşılaştıracağız.
O zaman ne yapalım?
Alışverişe gidelim.
Evet.
Hadi gidelim.
O, hadi yürü.
<laughs> Leonor ne yapacaksın? Oo, Blackpink gibi hareketler mi yapıyorsun?
Evet.
Prenses. <laughs> Zeynep, neler buluyorsun?
Efendim. Şimdi içecek aldım, cips aldım, çikolata aldım, bir de böyle şey.
Gofret.
Heh.
Neyse hadi araştıralım.
Biraz daha bakalım sonra BİM'e.
BİM'e. <laughs> Evet, şimdi BİM'e geldik.
Bir de bunun mavisini almıştık A yüz bir'den. Ama bunda yok galiba.
Burada var mı ki? Yoksa başka rengini al canım.
O zaman kolayı alayım.
E al. <laughs>
Allah şimdi.
Hadi gidelim bakalım başka ne alacağız.
Hadi bakalım neler alacağız. Nur, ne yapıyorsun kız?
Hı.
<laughs> Zeynep, ona kadar bir şeyler aldık ya.
Bir poşet A yüz bir, bir poşet de BİM'den aldık.
Evet, iki poşet oldu.
Evet. Biraz
<laughs>
neyse daha söylemeyeceğim.
Biraz şey oldu. Çok oldu ama neyse.
Hadi. Evet gidelim ve deneyelim.
Hadi yürüyün bakalım. Yürüyün, koşun, koş koş koş.
Şimdi marketten, marketlerden geldik. Bu tarafta A yüz bir'den aldıklarımız, bu tarafta da BİM'den aldıklarımız var. <laughs> Bir şey diyecektim.
Ama ben şimdi sağ sol yapacağım. Hangisini seçersem ondan başlayacağız, tamam mı?
Tamam hadi.
Çok istedi.
Yap.
Bu taraftan başlıyoruz. Şimdi bence ilk içeceklerden başlayalım. Çünkü ben içecek içmeyi çok severim.
Evet, çok seviyor.
Ama e, A yüz bir'de kola bulamadım. E, BİM'de de bundan bulamadım. O yüzden bence Fanta'yı deneyelim. Bunda videonun sonunda öyle tadına bakarız.
İyi hadi, için bakalım.
Dur kız, ne yapıyorsun? Açayım. Hangisini içeceksin? Bunu mu?
Ya hadi konuş kızım ya.
Hayır bunu.
Tamam dur, sen bunu kendime bir bardağıma koyayım. Al iç. Ben de bunu içiyorum. Bu BİM'inki, bu A yüz bir'inki.
Bakalım hangisi daha güzel.
Oh. Şimdi bunun tadına bakıyorum. Bu da A yüz bir'inki.
Acaba nasıl? Hangisi daha güzel?
Bak şimdi yorumluyorum.
Yorumla bakalım.
Bunu bardağına koyayım. BİM'inki nasıl biliyor musun?
Hı.
BİM'inkinde portakal tadı çok güzel geliyor. Böyle portakal portakal. Ama A yüz bir'inkinde daha çok asit var ve asitli bir içecek içiyorsun. Yani çok fazla gelmiyor portakal tadı.
Bu da
O zaman hangisi daha güzel?
bu.
Ben BİM'inkini daha çok beğendim.
Bence de bu.
BİM'i tercih ediyoruz.
Çünkü daha fazla portakal tadı geliyor.
Hayır ben portakalsız diyorum.
<laughs>
A yüz bir'inkini seçmiş Hiranur ama yanlış söyledi.
Sen onu mu seçtin?
Bu daha güzel.
Kızım gazlı çok iyi değil bence.
Ama gazlı daha güzel.
<laughs>
Bu da gazlı ama daha az gaz tadı geliyor.
O zaman kim neyi seçtiyse yanına alsın.
Ben bunu seçtim. Bu arada kapakları yanlış takmışım ama neyse.
<laughs>
Neyse şimdi ne deniyoruz?
Şimdi neyi deneyelim? Bence em, Şu krakerleri deneyelim.
Hmm. Kraker burada.
İkisi de baharatlı böyle kraker.
Ama o etininkini almışsın.
Etininkini vermişim. Bu vardı.
Öbürüne kendi markası yok muydu?
Aa.
Ha.
Abi sen bana doğru tut, ben seçeyim.
Ne, bence bir şey olmaz.
Tamam neyse. Bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok yani. Dikkat etmedim ben, oradan sen alıyordun.
Ben de çok fark etmedim.
<laughs> Direkt ağzındaki. <laughs>
Şimdi bu A yüz birinki.
Bir.
Öbürü zaten etininki yani, benim değil ki o. O daha iyidir bence.
Niye? Bel- belki bu daha iyi.
<laughs> Neyse dene bakalım.
<laughs>
Evet, hangisi daha güzelmiş?
Etininki. Niye? Bel- belki bu daha iyi.
<laughs> Sence Hiranur?
Anne bununki daha güzel, buna hiç tat gelmiyor.
<laughs> Ay.
Açık sözlü.
Biri marka, biri market ürünü diyelim yani.
Bu da marka sonuçta. Ben çok gördüm çıt kralımı. Bugün bir A yüz bir'de çok fazla gördüm bu markayı.
İşte A yüz bir'in kendi markası oluyor ya, BİM'in kendisi markası oluyor. Ee, öbürleri normal markalar.
İyiyim bak, ziyan olmasın.
<laughs> Ye bari canım.
Şimdi ne deneyelim biliyor musun?
Zaten yiyeceksiniz yani, bunu çöpe atacak değiliz.
E, yiyeceğiz tabii ki. Bence şimdi şu bisküvileri deneyelim.
<laughs> Dene bakalım.
Kız bıraksana. Açıyorum ben bunu.
Ay.
Hiranur sen de öbürünü açsaydın.
Ben açamıyorum ki.
İşin, işine gelince açıyorsun da.
Açamıyor musun? İşine gelmeyince açmıyor. Değil mi prenses?
Birazcık içeyim şundan.
<laughs>
Bu da buraya keyif yapmaya geldi zaten.
E yani piknik yapıyor çocuğum. Değil mi? <laughs>
Acıl artık. Şimdi bak bu Bim'inki.
Hmm.
Bu da şeyin A yüz birinki. Şöyle olacak.
Evet, biri daha bitterli, biri daha sütlü duruyor.
<laughs> Sütlü severim.
<laughs>
Bunu Bim'inkinin tadına bakıyorum. İçindeki krema pek belli olmuyor. Ona üzüldüm.
Benimkini ver.
Al işte şurada.
Yiyin bakalım. Hangisi daha güzel? Zeynep genelde sütlüyü sever ama bakalım.
Bunu da bir tadına bakayım.
Hiranur güzel mi o?
Hem yumuşak.
Ha?
Yumuşak hem de tadı çok güzel.
Öbürü nasıl acaba? Bir de ona bak.
Hmm. Bu arada bu cidden yumuşakmış Bim'inki.
Ha. Buradan yani sert gibi duruyordu da.
Ben öyle sandım.
<laughs> Prensesimin dişleri yok zaten. Değil mi kızım?
Buradan ısırıyor.
<laughs> Hangisini daha çok beğendiniz?
A yüz birinkini ben daha çok beğendim.
Hiranur?
Bim'inki.
Bim'inkini. Ha, işte.
Çünkü bu daha yumuşak Bim'inki. A yüz birinki böyle bir tık daha çıtır çıtır ve daha sütlü.
Hı.
Bu daha böyle bitterimsi bir tat geliyor bundan.
Yani sen bitleri sevmediğin için işte damak zevki çok farklı. Kişiye göre değişiyor. O yüzden bu Yemekteyiz kanalında çok kavgalar oluyor. <laughs> Biri beğeniyor, biri beğenmiyor. Biri oldu diyor, biri olmadı diyor. Gidiyor. Gerçi programda öyle ilerliyor da.
Kahve.
Şimdi neyi deniyorsunuz bakalım?
Valla.
Onu mu? Huu, severiz.
Bu ne? Bu daha güzel duruyor ama e, adaletli davranacağım bir dakika.
Bim'de bulamadık beyazını.
Evet, keşke bunun da çikolatasını alsaymışım
Anne.
E ben sana çikolatalı al dedim, sen onu istedin.
ama, ama bu daha böyle beni kendine doğru çekti de o
<laughs>
Anne onun içinde soğan yok değil mi?
yüzden.
Yok kızım, ne soğanı?
Soğan resmi var bunda.
Fındık o canım benim.
<laughs> Çikolatalı şeyde soğanın işine ne gezer yani?
Değil mi? Ne alaka?
Evet.
Tamam açalım.
Beyazlı çikolata da güzel oluyor ya.
Şunu şuraya fırlatıyorum.
Ben kesin onu beğeneceğim ha.
Ay çok.
Bilemiyorum yani, öbürü de fındıklı. Fındıklı da güzel oluyor şimdi.
Bunda yedi yazıyor, onda yedi yazmıyor ama.
Evet hadi bakayım kızlar.
Bunu ben sonradan içeceğim.
<laughs> İçim mi yandı?
Evet ya, boğazım şey oldu. Şimdi ben ilk bundan başlıyorum.
Hiranur da öbüründen başladı. Allah'ım! Beyazlı mı daha güzel yoksa siyahlı mı? Ne oldu?
Bu da hiç güzel değil bu.
Ne oldu Zeynep? Sen onu beğenmedin.
Çok böyle şey beklemiştim. Hayallerim kursağımda kaldı.
Hayallerimi yıktın. Ne oldu? Sesler kesildi, dinliyoruz. Beğendin mi? Hiranur onu beğendi. Zeynep de onu beğendi herhalde. <laughs>
Yani bunu beğendim.
Ha, bunu beğendim.
Ya bunda ben karamel tadı böyle yoğun yoğun gelir ve beyaz çikolata böyle çok güzel olur diye düşündüm ama çok beklentilerimi karşılamadı.
Hayır olamaz.
Beklentim düşüktü. Daha yüksek bir şey aldım.
Anne.
E fındıklar her zaman güzel olur yani. Fındık güzel tat veriyor.
Anne.
He.
İkisi de çok güzel.
Az önce de bunu beğenmedim diyordu.
<laughs>
Neyse, bunları bir kenara alalım.
Şimdi sırada bence çipsler var. Çipsler.
Harbi cipsleri yiyelim.
Çipsleri deneyin bakalım.
Ben böyle yuvarlak mısır şeylerini çok seviyorum.
Hangisinin şeyi daha...
Kapağı yere düştü.
Neyse kapaktan bir şey olmaz. Yiyecekleri düşürme de. <laughs>
Şunu da açalım.
İçeceğin kapağı düştü yalnız.
Tamam, içeceği düşürme de. Kapaktan bir şey olmaz.
İçine sinek girerse.
Kız ne sineği?
Bir dakika, bir kapat da şu dağınıkları bir toplayalım gelelim.
Ha. <laughs> Hadi o zaman.
yüz birinkiyle başlıyorum.
Başla bakalım.
Yani sen de yemeği düşünüyor musun acaba?
<laughs> O da bir ile başladı.
Aa, bu yuvarlak.
O da yuvarlak.
Günaydın.
O yuvarlak mı?
Evet. İkisi de aynı. Hiranur öbüründen de ver ablası.
Hmm.
Hmm.
Şundan bir tane daha yemem lazım. Bir dakika.
Ay bu daha
Anlayamadın mı?
Hmm.
<laughs> A yüz birinki daha mı küçük?
Hmm.
Ne oldu?
Şimdi bir dakika lan.
He. Hangisi beğendin?
Bu bunu beğenmedim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Bu böyle daha tuz tadı geliyor. Mısır tadı daha az geliyor. Bunda mısır tadı daha yoğun geliyor.
Hmm. He.
Ben de bunu beğendim.
Allah!
Ben de bunu beğendim aslında.
O zaman A yüz bir diyoruz.
Evet.
<laughs>
Şöyle kenara alıyorum.
Şimdi e, gofretler var.
Hı.
Benim de küçük.
Şunlar mı?
Evet.
Buradaki fındıklı, buradaki fındıklı yiyelim.
Evet, benim de küçük bulamadık aslında. Küçük bulsaydık küçük alacaktık ama niye bunları Big Stash diyor Zeynep?
Evet, yoktu.
<laughs>
Saçlı böyle.
Evet.
Aa!
Küçüğünü bulamadık.
Açalım hemen. Yarın ne yapıyorsun?
Ne oldu? Hiranur biraz dur ya.
Çünkü bu kızın enerjisi beni bitiriyor, öldürüyor beni.
<laughs> Hiranur tamamdır.
Dur dur.
Hadi ye bakalım ama ye de şey dur dur.
Açtım.
<laughs>
Ana.
Ne oldu?
Bunun daha içinde bir de böyle ikili koymuşlar, daha küçük.
He. Minik minik.
İlk önce buna bakacağım. <laughs>
<laughs>
Ben açsaydım da öyle alsaydım keşke. Ya bir dur ya.
Gelmiyor ki.
E durmadın. Şimdi ben Bim'inkiyle başlıyorum.
Evet, A yüz birinki biraz zor oldu ya. Yapışıktı. <laughs> Kırılmadı filan. Yani lütfen daha düz özenli yapın yani. Benimki daha güzel bak.
Değil mi? Almaya çalıştım, gelmedi.
Böldüm, kırıldı orada. <laughs>
Hmm.
Hangisi daha güzel acaba? Bunların hoşbeşleri var ya, onlar çok güzel de. Bunları bilemedim şu anda.
Bu çok güzel değil.
Hmm.
Buna sıfır veriyorum.
Hangisi? Beğenmedin mi?
Abartma.
Buna sıfır veriyorum.
Öbürüne kaç verdin?
Şimdi bu Bim'inki çikolata tadı daha yoğun geliyor.
Evet. Hı.
Ve üstündeki çıtır böyle çok güzel. Bu biraz daha ne, ne denir? Yulaf yulaf böyle lapa lapa mı denir?
Zaten o biraz kaybetti ya.
He.
Görünüşünden de kaybetti.
<laughs> Değil mi? Bir de içindeki böyle bir garip gözüküyor ama içindeki tadı güzel.
<laughs> He.
Ama yine de bence BİM.
Yani bence de bu.
O zaman BİM kazandı.
BİM kazandı.
Şimdi ım, balık krakerlerimiz var.
Hmm.
Biri kırıldım. Biri çıt kırıldım. Öbüründe ne yazıyor ya? Kanki mi yazıyor?
Kırıntıl yazıyor.
Ha.
Sanki mi?
Okuyamadım buradan. <laughs> Açın bakalım. Evet, balık krakerlerin biri mısırlı, biri sade oldu.
<laughs>
Çünkü mısırlı bulamadık.
Değil mi?
Mısırlıyı önce almıştık.
Bim'de yoktu maalesef.
Hmm, çok da beğenmedim zaten, boşver.
Mısır. Beğenmedin mi?
Mısır tadı gelmiyor ki.
Ne kulağım?
Yani normalde mısırlı olanlar çok güzel oluyordu etine falan.
Bununki güzel değil, beğenmedim ben.
Hmm.
Ben bunu hiç beğenmedim.
<laughs>
Bununla bunun farkı yok biliyor musun?
Yok mu?
Bu mısırlı güya ama mısır tadı gelmiyor. Bu zaten sade olması gerektiği gibi.
Kandırılmışız.
Aa, bir şey geliyor ama normal.
O zaman A yüz bir dın dın dın.
Dın dın dın.
Kandırmışsın A yüz bir.
Bim kazandı.
Olmuyor. Bim kazandı. <laughs> Evet.
Şimdi şunları yiyelim.
Yiyin bakalım.
Bir de bu.
Evet, orada da tekli bulamadığımız için. Onu
Bim de diyorum ya, X X large her şey.
Zeynep, o iki çikolatayı açmayın bence. Birini açın yeter.
İyi o zaman ver.
İkiye bölersin.
Mantıklı, hiç öyle düşünmemiştim.
Yani işte anneler bugünler için var. <laughs> Çünkü daha öbürlerini de yemedi, hep yarım yarım duruyor. Bunlar şimdi ne olacak hep yarım yarım. Neyse yersiniz. <laughs>
Camışız canım, yeriz. Ah.
Evet, doyuramıyorum. Gecenin ikisinde yemek istiyorlar.
ikide değil canım, on ikide.
Sen on ikide yiyorsun. Hiranur ikide de yiyip yatıyor. Diyor ki uyuyamam. Açım ben, uyuyamam.
Ama harbiden insan açken uyuyamıyor. Ben uyuyamıyorum.
E ben uyuyorum. Su içiyorum, doyuyorum.
E ben de uyuyamıyorum.
Su içersem gece çok tuvalete kalkarım. <laughs>
<laughs>
Doktorlar bol bol su için diyor cicim. Bol bol su içmek lazım.
Anne.
O yüzden gündüz içerim, gece değil.
Anne sence ben tuvalete kaç tane gidiyorum? Sıfır gidiyorum.
Aman kalkma sen zaten <laughs> gerek yok. <laughs>
Kulağım çekip durma.
Ya sen de yaklaşma o zaman. Ah.
Ben gece de su içerim. Ben uyanır uyanır içerim suyumu. Duramam yoksa.
Ben uyanmıyorum.
Neyse uyanman gerek yok. Ben içerim. <laughs> Evet, nasılmış onun tadı?
Bunu yedim.
Hmm.
Hmm. Bir dakika.
O şey Bim'inki.
Hı hı. Bu da Ne?
O güzel oluyor. Ben onu seviyorum.
Ne ara yedin lan? Bunu daha yemedin ki.
Hangisini yedin Hiranur?
Bunu yedi, bunu yemedin daha.
Hmm.
Ne oldu? Beğendin mi onu sen?
Bu güzel ama bunun tadını daha bilmiyorum.
Ha.
Bu böyle çıtır çıtır, bu yumuşak.
Ama şey, onun üstünde patlaklar var. O ikisini aynı bulamadık. O yüzden öbürü yumuşak.
Şu an
Hmm, ama yumuşak olan bence daha güzel.
Ha. Zaten Bim'inki güzel oluyor da. O zaman Bim kazandı diyoruz.
Bim kazandı.
<laughs> Başka ne kaldı? Kağıt helva. Onlar ikisi aynıdır ama renklerinde de fark var sanki. Hadi bir, bir de onu deneyin bakalım. Ne oldu?
ben daha yemiyorum, istifa.
Bir kapat.
<laughs> Evet.
Şimdi bu BİM'inki, bu da A yüz birinki.
Hı.
Anam ne oluyor lan?
Dene bakalım.
Yiyorum.
Ye bakalım. Kağıt helvayı severim. Güzel olur.
Ve bu kız niye benim elimden alıyor?
<laughs> Seviyor ablasının elinden yemeği. Değil mi? Çünkü ablasını seviyor.
Ben de hiç sevmem öyle şeyleri.
E sen bana çekmişsin biraz yani. Yapacak bir şey yok. Ben de biraz huyluyumdur. <laughs> Hiranur. Ya ben de hayatta yemem yani. Bir tek çocuklarımınkini, bir tek çocuklarımınkini yerim.
Ben de yemem yani.
Başka kimseden yiyemem yani. <laughs>
Ben de ablamdan yerim.
Hmm.
Yerim yine.
Yorumlayacağım bir dakika.
Yorumla hadi bakalım.
A yüz birinki daha böyle içindeki sıvı ve daha tatlı. BİM'inkinin o kadar tatlı değil.
Bunu beğenmedim.
O hangisi Allah bilir. Sen daha ikisi de aynı.
Ona saldırıyor, ona saldırıyor, karıştırtırıyor.
İkisi de A yüz birinki bu arada.
<laughs> Hiranur benim iki şu şu.
Ben, ben bunu sevmiyorum. Bunu sevdim.
Lan ikisi aynı diyorum.
<laughs>
Allah Allah.
Orada tatlı yeri kalmadı herhalde ondan.
Olabilir.
Ver şunu.
<laughs> Sen hangisini beğendin?
Ben A yüz birinkini beğendim. Daha tatlı.
Şunu da.
Hiranur bu diyor bu. Şu çocuğum şu.
O BİM'inki, sen A yüz birinkini yiyorsun.
Bunu tada bakacaksın diyor.
Ay yordu beni ya.
Bazen işte kötü oluyor yani. <laughs>
Geç düşüyor. Köşeli galiba.
Yerim seni.
Annen de köşeli.
Bazen oluyor, herkes de olur o.
Tamam. <clears throat> Dur. Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Çoğunlukla BİM kazandı herhalde.
Yok be, A yüz bir'de kazandı.
Ama saymadık hangisi daha çok kazandı diye.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Be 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 be.
Bye bye.